Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bilgisayarımızda acaba HDD mi SSD mi var, bunu inceleyeceğiz. Bunun nasıl anlaşılacağını göreceğiz. Bunun ne önemi var? Bilgisayarımıza Linux yüklediğimiz zaman arayüzlerle karşılaşırız. Şu an ben mesela KDE arayüzünü kullanıyorum. Başka arayüzler de var. LXQD var, Qt var, XFCE var, GNOME var. Birçok arayüz var. Bunlarda bazıları tabi hafif, bazıları diğerlerine göre daha ağır oluyor. Şu an ben mesela KDE kullanıyorum. SSD diskim var. HDD iken KDE kullanmak istediğimde yavaşlık olduğunu gördüm. O zaman değmiyor, yani gerek yok deyip başka bir arayüz kullanmak istedim. Böyle arayüz zaten hangi Linux'u kullanmalıyım ile ilgili bir tane video var kanalda. O videodaki işte öneriler buna göre, mesela HDD disk mi var, SSD disk mi var, buna göre arayüz seçimi önermiştik. Ona binaen şu an bir video çekiyoruz. Nasıl bunu anlayabiliriz? Burada tabi uç birimi kullanacağız. Şuradan konsol uç birim. Burada tabi bende burada var. Ya da şuradan sistemden şuradan da girilebilir. Buraya bir yazı yazacağız. Bu yazıyla anlayacağız bunun eğer SSD mi var, HDD mi var. Peki bu yazıyı tabi burada illa sizin de böyle benim gibi yazmanıza gerek var mı? Yok. Kopyala yapıştır yapsanız da anlaşılıyor yani. Buradakini ben açıklamaya, YouTube'da videonun altındaki açıklamaya yazacağım. Oradan kopyalayıp bilgisayarınızda kendiniz böyle yapıştırırsanız da olur. Ben burada böyle yazayım. Şurada CAT boşluk eğik çizgi SYS eğik çizgi block eğik çizgi SDA eğik çizgi QEUE eğik çizgi rotational. Bunu yazıyoruz. 0 çıktı. Bu 0 ne demek? Burada HDD yok, SSD var demek. Burada derken nerede? Şu SDA dediği yerde. Şu SDA diskinde, bu diskin konumu böyle. SDA diskinde 0 yazıyorsa burada demek ki SSD disk var demektir. Zaten ben şuradan da şunu da göstermek istiyorum. Şifreyi istiyor.
Disklerim tarıyor. Şuradan derken nereden? KDE Partition Manager ya da Gparted. Bu da aynı görevi görür. Bunlardan göstermek istiyorum. Benim şu an kullandığım işletim sistemini yüklediğim SSD disk böyle yazıyor üstüne ama yazmaya da bilir, bilmiyorum yani yazması şart mı diye. Bunda yazıyor. Bunda mesela HDD yazmıyor. Şu da HDD olan 500 GB. Bunda yazmıyor. Bu da bellek, USB bellek. Buradan şimdi şu SDA, şurada SDA yazıyor. SDA olarak bunu buraya konumlandırmış. Bunu SDB olarak konumlandırmış. Bunu da SDC daha sonra takıldığı için bu da bir disk sonuçta. Bunu da buraya konumlandırmış. Buradan şimdi şuradan devam edersek aynısını SDA'ya şimdi yazdım. 0 dedi. Niye? SSD disk var. SDB'ye yazayım şimdi. Şuradan B diyelim. Girişe tıklayalım. 1 yazdı. Bu ne demek? HDD disk var demek burada. HDD disk olunca 1 yazıyor. Mesela bir de denemelik olsun. SDC diyelim. SDC niye diyorum? Çünkü şurada C'de, SDC'de bellek var. USB bellek var. Flash bellek var. Buradakini deneyelim ne yazacak diye. Burada da 1 dedi. Aynı HDD'miş gibi 1 dedi buna da. Yani SSD olunca sadece 0 diyor. HDD'de 1 diyor. Belleğe de nedense 1 dedi. C yazsak, C diyorum, D yazsak, S, D, D yazsak yok aslında. Ama yazalım. D yazdık. Girdik. Böyle bir dizin yok diyor. Yani böyle buna ayrı bu isimde bir yer yok diyor. Bu şekilde anlayabiliyoruz. Burada Lubuntu'da da bunu aynı şekilde yapabiliriz. Buradan sistem araçları deyip terminal uygulaması, bu da uç birim uygulaması olarak terminal, Q terminal. Burada da cat, boşluk, eğik çizgi, neydi? <laughs> Boşluk, SYS block, SDA, SYS block, SDA, QEUE, neydi? Rotational. Rotational. Şu şekilde giriyoruz. 1 yazdı burada. Bu ne demek? Bu HDD kullanıyor. Yani şu an Lubuntu'yu kurduğum sanal makine HDD olarak görünüyor. Diski HDD olarak görünüyor. Buna mesela B yazsam bunda B yok. <clears throat> Bunda B yok. Buraya B yazsam yok diyor. Öyle bir yer yok diyor. Şuna da dikkat etmek lazım. Mesela belleği taktık bilgisayara. Şu an bu bellekten bağlanmış gibi görünüyor ama belleği taktık bilgisayara. SDA bilgisayarın diskini gösterir. Şurada SDA bilgisayarın diskini gösterir. Belleğe de taktık. Bellekten deniyoruz mesela. Bellekte SDB olur. Yani CD, şurada SDB'ye geçer. Şurayı eğer benimki gibi böyle 500 GB ek bir yer yoksa ben bunu CD yerini çıkardım. Bilgisayar dizüstünden CD yerini çıkardım. Oraya bunu taktım. O şekilde. Yani SDB yazınca aldanmayalım. Ondan o yüzden uyarmak için diyorum. Bu şekilde bilgisayarda HDD mi SSD mi olduğunu anlayabiliriz. Videomuz bu kadar. Hayırlı günler.